Cha Eun-woo ve Jisoo'nun karşılaştırılması. on bir Ocak'ta bir Kore forumunda Blackpink'ten Jisoo ve Cha Eun-woo benzer rolleri paylaşıyorlar başlıklı bir konu yayınlandı. Yazar her ikisinin de şarkı söyleme, dans etme ve oyunculukta kötü olduklarını, yetenekleri olup olmadığını merak ettiğini belirtti. Koreliler bu soruya tepki gösterdi ve Jisoo'nun karşılaştırılacak kişinin Jin olması gerektiğini söylediler. Bazıları Cha Eun-woo'nun o kadar da kötü olmadığını ve idol Jisoo'nun yetenekle dolup taştığı için Jisoo'ya kaba davrandıklarını söyledi. Birçok internet kullanıcısı Cha Eun-woo'nun performansının çok arttığını söyleyerek onu savundu. Ancak şarkı söyleme kariyeri açısından Jisoo onu geride bırakıyor ve bir aktör olarak Cha Eun-woo daha çok öne çıkıyor. Jisoo esas olarak görünüşüyle öne çıkarken Cha Eun-woo şu anda Güney Kore'deki en yakışıklı adamın ana simgesi olarak kabul ediliyor. Ancak diğerleri ikisinin de şarkıcı ya da aktör olacak becerilere sahip olmadığını, ancak görünüşlerinin iyi olduğunu ve yetenekleri ne olursa olsun başarılı olabileceklerini düşünüyor. Vb-Up yeni şarkısındaki uygunsuz sözler nedeniyle eleştiriliyor. Kız grubu Vb-Up, grupta reşit olmayan üyeler olmasına rağmen son single'ları For Life'ta uygunsuz sözler kullandığı için eleştiriliyor. Grup Kim, Pan, Soyeon ve Jijun'dan oluşuyor. Ancak tüm üyeler reşit değil. Soyeon sadece on yedi yaşında ve diğer üyeler on sekiz ila yirmi yaşları arasında. Şarkılarının son sözleri evlenmekten ve vücutlarından bahsediyor, ayrıca biraz yaramazlıktan da bahsediyor. Şarkı sözleri açıkça uygunsuz olmasa da hayranlar reşit olmayan bir kişinin bu sözleri söylemesinin uygun olmadığını belirtti. Müzik videosu şarkı sözlerini herhangi bir açık görselle birleştirmiyor. Ünlü bir şarkı yazarını taciz eden kadın tutuklandı. Savcılar tanınmış bir şarkı yazarını taciz ettiği iddiasıyla yirmi yaşındaki bir kadını tutukladı ve suçladı. Soruşturma, kadının şarkı yazarı gibi davrandığını ve şarkı yazarının ajansındaki bir meslektaşına tehdit mesajları gönderdiğini ortaya çıkardı. Söz konusu ajans iki bin yirmi dört yılında Jack Entligen'e ait The Black Label. Şüpheli, tanınmış besteci kılığına girerek onlarca blog yazısı yayınladı. Taciz faaliyetleri kapsamında şarkı yazarının kişisel sosyal medya hesaplarına da doğrudan mesajlar gönderdi. Ayrıca şüpheli, diğer The Black Label çalışanlarına defalarca tehdit edici kısa mesajlar gönderdi ve şirket içinde sorunlar olduğunu iddia ederek yatırımcılara yanlış bilgi yaydı. Polis sorgusu sırasında şüpheli suçlamaları kabul etti ancak aslında The Black Label tarafından istihdam edilen bir şarkı yazarı olduğu konusunda ısrar etti. Ancak polise göre bu iddiayı destekleyecek herhangi bir güvenilir kanıt sunamadı. Polis başlangıçta şüpheliyi tacizin de aralarında bulunduğu dört suçla suçlanarak tutuklanmadan savcılığa sevk etti. Ancak savcılar alışılmadık bir adım atarak onu tutukladı ve resmi olarak suçladı. Ünlülere yönelik taciz suçları yaygın olmasına rağmen nadiren hapis cezasıyla sonuçlanıyor. Bazı Koreli netizenler bu şüphelinin Blackpink'ten Jennie hakkında asılsız söylentiler yayan anti hayranla aynı olduğunu iddia ediyor.
Bir netizenin açıkladığı gibi The Black Label için yapımcı kılığına giren ve Jennie hakkında acımasızca Nathan'a her türlü söylentiyi yayan biri vardı. iki bin yirmi birden beri neredeyse her gün bu olayı gerçekleştiriyordu ve sonunda yakalandı. iki bin yirmi dördün ortasından sonuna doğru o çılgın Jennie paylaşımlarını aniden görmeyi bırakacağıma şaşmamalı, bu çok tatmin edici. İnternet kullanıcısı kişinin orta yaşlı bir kadın olacağına inandığını ancak kendisinin yaklaşık yirmi yaşında genç bir kadın olduğunu düşündüğü için şaşkınlığını dile getirdi. on Ocak'ta Belift Lab, Min Hee-jin'in faaliyetlerinin ILLIT'in sosyal medya takipçilerinde ve albüm satışlarında düşüşe neden olduğunu iddia ederek iki milyar won tazminat talep etti. Hatta şirket, K T ve Pocari Sweat gibi markaların ILLIT ile olan anlaşmalarını iptal ettiğini bile açıkladı. Sonuç olarak Belift Lab, bu olayların grubun büyümesini ve gelirini ciddi şekilde etkilediğini savundu. Her iki reklam işbirliği de geçmişte oldukça başarılıydı. ILLIT üyesi Wonhee'nin Pocari Sweat reklamı YouTube'da on dört milyondan fazla izlendi. Ancak mahkeme Belift Lab'ın mali kayıp iddialarını desteklemek için sunduğu kanıtların henüz somut olmadığını kaydetti. Hakim şirketin gelecekteki yargılamalarda iddia edilen zararı göstermek için daha ayrıntılı belgeler sunmasını tavsiye etti. Ancak sonuç belirsiz kaldığından pasif zararlara ve tazminata ilişkin ayrıntılı kanıtların önümüzdeki duruşmada sunulması gerekecek. Belift Lab'den talep edilen tazminat haberleri X gibi sosyal medya platformlarında düşüncelerini paylaşan, ILLIT'in kaybettiği sözleşmeler nedeniyle üzülen ve Min Hee-jin'in borcunu ödemesini ümit eden çevrim içi hayranlarını şaşırttı ve üzdü. Öte yandan New Jeans hayranları Belift Lab'ın suçlamalarına karşı Min Hee-jin'i savundu.